Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine Codman serverına girdim. Bilmiyorum Codman serverına girdik mi girmedik ki. Server'a girdim ve ben böyle böyle bir yerdeyim. Ne ol? Yağmur yağıyor. Öyle. Ne oluyor abi? Yağmurlu hava böyle. Ben en son neydim ya? Ne? Kim? Ne bakayım? Kim bu? Steven mi? Herobrine var. Herobrine var. Herobrine var. Seslerinden anladım. Herobrine, Herobrine. Herobrine girmez böyle şeyler oldu. Orada multi Shadow Sword var. O kadar Sword değil mi? En son bunu. Bu mal Steven Herobrine çağırmış. Ne? Herobrine mi? Ne olmuş abim buraya? Gel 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 gel. Gel. Abi şu Codman değil. Abi Codman değil başka şey. Chris'in de olabilir. Gelelim biz baş. Ben bu şeyin adı nedir? CD biliyorum. Bu da Coastal, hatta CD'nin ismi Coastal Villager. Birleşik köyler var ama nedense yağmur yağıyor ve fazla yıldırım çarpıyor. Ne oluyor abi? Bakayım çalışıyor mu? Ne oldu? Oyun dondu. Yine mi abim? Benim oyun fazla donuyor. Oluyor. Abi çok kötü. Yani.
Bunlar ne? Herobrine adam kendi tane karşılaştı. Bir tane de beni öldürdü, bu kadar. İyi şanslar dedi bana. Mal çünkü. Arkadaşlar 199 aboneyiz ve 201 abone kaldı abi. Bir abone de onun mük olacak. Mük. Arkadaşlar ben bazı videolarımı sildim çünkü yani kötü videolardı. Kalitesi yoktu. Ödüm koptu bacım. Ablam ödüm koptu. Arkadaşlar video gelmiyor ya. Ben o zamanlar kankamın yanına gidiyorum ve video atamıyorum. Birkaç gün orada kalıyorum ve ona göre de video atamıyorum. Onun için abonelikten çıkanlar var. Lütfen çıkmayın öyle olduğu için. Yani kankam bize geldiğinde atabiliyorum. Onda sıkıntı yok. Ama ben gidince telefonu aparmadığım için olmuyor. Video atamıyorum. Ya bunu kıralım abim. Biliyorsunuz ki Herobrine Great Master ya da Great Master Herobrine'ları var, yani korucuları. Onlar da olabilirler. Bu hangi efsane abi? Bilenler var mı? Ne oluyor abi? Dur. You. You. Banana. You. You banana Herobrine. Arkadaşlar şarjım 3, video hızlı bitireceğim. 2 falan olsun direkt video bitireceğiz. Bu bildiğime gibi 1000 vuruyor. Onu gördüğüm anda yok edeceğim. Ne? Tövbe tövbe, ne yapıyorsun? Herobrine kalktı bence. Ama acaba Void Monster'la öldürebilir miyim ya? Dur onunla dinleriz.
Bu ne abi ya? Orman bunlar mı yapıyordu ben bilmiyorum. Ben gidelim sen de bir karşılaşalım ya. Bu ne abi? Ölmüyor. Ne oluyor abi? Buraya kendi kendine adam spamlıyor. Bu kim? Bu oyun muydu lan bu? Arkadaşlar neyse ben bir video bitiriyorum. Bay bay. Abone olun, like atın. Ne oldu?